Her ayrılık bir doğal afettir. 8.1'lik bir deprem gibi sarsılırsınız. Tüm dünyanız başınıza yıkılır. Duygularınız sel olur. Hiçbir kuvvet set olamaz gözyaşlarınıza. İçinizde yangınlar çıkar. Bu yangını söndürmek isterseniz beceremezsiniz. Her ayrılık bir doğal afettir. Milli yas ilan edilmez ama siz kendi yasınızı ilan edersiniz. Ta ki yaslanacak birilerini bulana dek.
Oh, tam kıvamında. Siz bu mektubu okuduğunuzda...
Ben hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerde olacağım. Boşuna aramaya kalkmayın, bulamazsınız. Yer yarıldı içine girdim desem yeridir. Ama anlamazsınız. Bugün anladım ki asıl olan beden değil, benlikmiş. İçinizi rahatlatır belki diye detay veriyorum. Kel ve şişman birine gönlümü kaptırdım. Ama gözlüğü yok. Benim de bir çıtam var. Kel ve göbekli olmasını kaldırırım ama gözlük asla. İlk görüşte aşk benimkisi. Tasımı tarağımı bile toplamadan çekip gidiyorum. Siz de eğer beni seviyorsanız unutmayın. Sevmek, sevdiğinin mutlu olduğunu bilmektir. Mutluyum. Eda Duru. Şimdilik Duru. Yakında erkeğimin soyadını alacağım.
Benim neden böyle bir atım yok?
Hakikaten.
Neden? Neden? Neden?
Oh. Oh be, kurtulduk nihayet şu karıdan. Ablalı kardeşli musallat oldular sülaleye. Hamiyet 2, dölleri 0.
Onların da bu ayrılığı atlatmaları için üstesinden gelmeleri gereken aşamalar var.
Lan enlarge your kere olan diye mail alsam bu kadar bozulmazdım ya. Sebebi neydi ki?
Ya mail göndermek nedir ya? Mail göndermek nedir? Yeşilçam'dan bize hatıra, klişeleşmiş mektupla veda etmeye ne oldu? Mail göndermek nedir ya? Kime bu afran tafran? Lan oğlum bir konuşurken yüzüme bak lan. İstifa eden CEO musun sen ya? Popişimin kenarı ha? Bir de beni CC'lemiş biliyor musun?
Lan yapay gerizekalı.
Söyle kardeşim.
Sen sana yazdıklarına değil de mail göndermesine mi bozuluyorsun lan?
Evet.
Keşke bana da mail ataydı. Üzerime alınacağım tripli tweet ataydı. Benim direkt yüzüme yüzüme çaldı yalan. İnsafsız, vicdansız.
Abi sen ne ara geldin ya? Gelmişsin bir de bizi iteliyorsun ya.
Duydun mu Ali amca? Eda koydu bize tekme.
Siz duydunuz mu Şükrü'ye güldü. Kıvamına geldi yani.
İşte ne güzel.
Yalnız bana değil abisi, Yiğit'e güldü.
Güldürmeyen Allah güldürmüyor işte ya. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Hani işte bunlar beni salıncağa bindirmiyorlar.
Eşek kadar adamlarsınız. Çocukların salıncağında sallanmaya utanmıyor musunuz?
Abla sanki ben kendim mi sallıyorum ya? Ha? İçimdeki çocuğu sallıyorum. Biraz daha sallansın çocuk, indireceğim.
Ya öyle mi? Şimdi polise bu itler parka çocuk kaçırmaya gelmişler diyeyim de görün siz.
Ya kaçıracak olsa bir kere biz Lidl Osman'ı kaçırırız. Orada reyting var. Biz niye kaçıralım senin yarı selebriti bile olmayan evladını ya?
Hiç.
Şu hayatta bir tek Eda'yı kaçırmak isterdim. Onu da ancak elimden kaçırabiliyormuş. Ali amca vallahi sana da helal olsun ya. Sallayacağım diye geldin sağlam kerkiniyorsun ha. Helal olsun.
Lan yerel kahraman.
Söyle kardeşim.
Hakikat doğru söyledin ha. Eda bizi durup dururken niye terk etsin oğlum?
İğrenç insanlar olduğumuz için.
Onu biliyor. Sebep o değil.
Ayrılığı atlatmanın ilk aşaması inkar. Onun sizi terk etmiş olabileceğini kabul etmek istemezsiniz.
Kabul etmiyorum. Eda bizi durup dururken niye terk etsin oğlum? Niye mail atsın? Kesin birileri kaçırdı bu kızı. Peşine düşmeyelim diye de mail attılar. Salih abi mi lan yoksa?
Salih abi.
Salih abi. Kim olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama bence de. Salih abi.
Ha gayret çocuklar, ha gayret, doğru yoldasınız.
Yok ya, o olamaz ya. O en son acil Tayland'a dönmem gerekti. Telefonda kapalı olursa kusura bakmayın dedi. Bir daha da görüşemezsek yine kusura bakmayın dedi.
Ha, o kadar çok kusura bakma çektiyse o yapmış olamaz yani.
Ay vallahi çıldıracağım. Oğlum siz beyninizdeki gri hücreleri boyanmış bunlar deyip çamaşır suyuna mı yatırdınız?
Eda'yı kaçırmışlar. O zaman yolluk kuvvet... Aman kolluk kuvvetlerine mi başvuruyoruz Carlito?
Hayır. Kayıpların asla o kadar da kayıp kalamadıkları yere. Kaybedenler kulübüne gidiyoruz.
Hayrola kartları? Gözlemecilikten kazandığın para pediküre yetmiyor galiba. Ek iş mi bakıyorsun? Beni mi tahrik edeceksin Grinni?
Hoş, cenabet köpeğin ettiği lafa bak. Dün gece pabuçlarından şarap içerken öyle demiyordun ama. Nerede benim pabuçlarım?
Ulan geceyi oraya kadar taşıdık mı ya? 20 metrekare dükkana 25 tane karı getirdiydik. Sıra sana ne ara geldi ya?
Dün gece hiçbir gözlemecinin görmemesi gereken şeylere şahit oldum. Keçi bile dayanamadı da ipini koparıp kaçtı.
Ne? Kaçtı mı? Yapma ya. Keçi kaçtı mı? 20 bin euro verdim ben o keçiye. Kaçtı mı keçi ya?
Kaç? İngiliz atı mı bu lan? Gazi koşusunda mı koşturacaksın? Bir keçiye o kadar para verilir mi oğlum?
Ya yok kız öyle değil ya. Ben paramı hep donuma saklarım. Dün gece de donu pek üzerimde taşıyamadığım için çalınmasın diye keçiye giydirdiydim. Keçi kaçmış.
Sezai'nin donu değil mi o? Benimki tahmin sadece.
Abi, abi, abi kalk gözünü seveyim. Keçi kaçmış, gözlemeci de papucunu istiyor.
Go. Ulan o kadar saçma bir cümle kurdun ki uyku sersemliği falan kalmadı. Cin gibiyim şu an. O ne be? Hal hal mı onlar?
Abi aman aman sakın daha fazla bakma. İnsanın canı çekiyor. Allah korusun.
Ne kuruyorsunuz siz öyle? Çok konuşmayın da paramı verin. Eğer bir kuruş eksik olursa polise giderim. 240 adet gözleme artı pabuçlarım.
Sakın tehditlere pabuç bırakmayın abiler. 240 tane gözleme değil, 180 tane gözleme tüketildi. Ayrıca 200 tanesinin parası zaten peşinen verilmişti.
Bak yavrucuğum, beygir kafası der geçersin. Nasıl hesap tutmuş görüyor musun? Hisli hayvan.
Ayakkabılara da gelince buradalar.
Nereden çıktın oğlum sen?
Acı gerçeklikten çıktım abi. Ben dün size bir felaket haberi vermek için gelmiştim. Ama günah gecesi beni de ele geçirdi. Şehvetin kollarında avundum, sustum. Heh.
Ne diyorsun oğlum sen? Bu zarflar ne? Neden bahsediyorsun sen ya?
Bunlar ihtarnameler abi. Bankalara bir kuruş geri ödeme yapmamışsınız. İhtar üstüne ihtar göndermişler. Sallamamışsınız. Ama şimdi hacize geliyorlar abi.
Gelirlerse gelsinler lan. Donumu mu alacaklar arkadaş? Önce keçiyi bulmaları lazım.
Sezai yavrum, bu tombulun evini ipotek ettirsek, aldığımız krediyle borçlarımızı öder, üstünü de yeriz. Ne dersin?
Ne?
Bunadın mı abi sen ya?
Hiç.
Biz bunu ilk pavyona götürdüğümüzde sarhoş edip kağıtları imzalattık ya. Bitti o iş, yedik bile parayı.
Hiç.
O zaman ne yapacağız Sezai?
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Durum ciddi, durum çok ciddi abi. Benim ince hesap yapmam lazım. Ama burada olmaz. Şöyle sakin kafayla düşüneceğim bir yere gidelim.
Evet. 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 Sayın seyircilerimiz, bir Kaybedenler Kulübü programına daha hepiniz hoş geldiniz. Sağ ol. Ne demişler sayın seyircilerimiz? Kaybetmek bulmanın küçük kardeşidir demişler. O yüzden biz de yine kayıplarınızı bulmanın derdindeyiz. Bugün yine aramızda sevdiğinin kaçırıldığını iddia edenler, batakhaneye düşmüşler ve itirafçılarla bir aradayız. Şimdi hemen konuklarıma dönüyorum. Evet, siz sevdiğiniz kızın kaçırıldığını iddia ediyorsunuz. Peki sevdiğiniz kız bu mu?
Evet Orhan abi. Hatta buyurun bir de robot resmini yaptırdım. Faydalı olur diye düşündüm. Geç siz daha iyi bilirsiniz. İşinize karışmak gibi olmasın ama.
Evladım bu ne? Bakın sayın seyirciler, Transformers 5'in afişi. Gördünüz mü? Of, bugün yine işimiz var, bugün yine çok işimiz var. Neyse. Al şunu. Sen efendi birine benziyorsun. Sen anlat bakayım evladım. Nasıl oldu olay? Ne oldu?
Şimdi Orhan abi, benim iki gözümün çiçeği Eda'm kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından kaçırıldı abi. Burada kimliği belirsiz kişiler derken yani kimliği makineye atmış da yıkanmış mı? O yüzden mi belli olmuyor falan. Onu bilmiyorum, onu mu demek istiyorlar ama gerçekten abi şu aralar kafam çok karışık.
Hop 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 hop. Bir dakika, anlamadığım bir şey var. Bu kız senin neyin oluyor?
Eski sevgilim.
Senin neyin oluyor?
Yeni sevgilim.
Yemin ederim sayın seyirciler canımdan bezdim. Bir kere de yani şu programa çarpık ilişkiler ağı olmayan birileri katılsın. Oğlum sizin soyacınız Lut kavmine mi dayanıyor?
Orhan abi ben Sivaslıyım. Yiğidin harman olduğu. Baba
Ya bir dur artık, bir dur daha. Bir dur. Orhan abi düşündüğün gibi değil abi. Bak abicim şimdi ben Eda'mla Divriğindeyken, Cürek'teyken bize sniper ateş edecekti.
Cürek'teyken.
Cürek'teyken abi.
Sniper.
Sniper abi. Tam ateş edecekti. Bu bizim önümüze atladı. Popişiyle bizi kurtardı. Popişiyle bizi kurtarınca kurşunu da yiyince o tarafta. Ya bir dur, dikkatimi dağıtma. Popişinden kurşunu yiyince orası mikrop kapmasın mı? Eda'm da benim... Bir dakika. Hayır. Benim de Eda'm merhametlidir. Bunu evine aldı. 2-3 gün ben buna bakayım, pansuman yapayım dedi. Bunlar bir süre dost... Bir süre aynı evde yaşamaya başladılar abi. Bir günde işte biz üçümüz duş yapacaktık. La hakikaten Lut kavmi gibiymişiz ya.
Ben sana az önce efendi birine benziyorsun dedim ya, o lafımı geri alıyorum. Çünkü sen böyle böyle deli gibi bir şeysin.
Seni daha
Ay, küfürün eşiğinden döndük. Oh, neyse şimdi diğer konuğuma geçiyorum. Gözlemeci teyze, senin derdin ne? Allah'ını seversen lor peynirine zam mı geldi?
Orhan abi, ırz düşmanı, sapıklıkta buzlanmış Japon videolarını geçecek insanların çirkin emellerine alet ediliyorum. Ne olur bana sahip çık Orhan abi.
Allah Allah. Görsen tanır mısın peki?
Tanırım. Benim tanıyamadığım, aynada gördüğüm yüzüm.
Bir saniye, bir saniye. Bana ne zaman sıra gelecek ya? Bir dakika. Ben de bitsin artık bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri demek istiyorum belki.
Arkadaşım bir saniye girme araya. Sen ne, yüzünde neden senin maske var? Senin derdin ne? O kimin maskesi ayrıca?
Kimliğim açığa çıkmasın diye taktım Orhan abi.
Abi mi? Sen benden büyüksün ya lan.
Kimliğim açığa çıkmasın diye taktım Orhan kardeş.
Madem maske taktın neden kendi maskeni taktın?
Ters köşe yapmak için.
Kimse beni tanımasın diye yaptım ama işte Allah razı olsun. Sen de benim bütün planımı ifşa ettin Orhan. Ama sana canlı yayında kendimi yedirmem. Niye? Ali de kafa zehir. Yayına bu maskemle devam etmek istiyorum. Seni bozar mı Orhan?
Bozmaz. Niye bozsun ki? Bozmaz. Neyse tamam, senin derdin ne onu anlat bakalım hadi.
Şimdi Orhancığım, benimle ilgili çeşitli ithamlar var. Öncelikle 5 bölümdür yaptıklarımın gavatlık olduğunu inkar ediyorum.
Hop! Hop! Küfür yok. Küfür yok. Sen bana programımı kapattıracaksın. Küfür yok. Arkadaşlar reklama girelim.
Derya!
Efendim?
Yani efendim ya. Abartıyorsun ama bazen. Derya'cığım abartma bu kadar.
Ne diyorsun be?
Ama istiyorsan da abart. Hilmi yalakaları çok cana yakın ve samimi bulur. Gerçek birer dosttur yalakalar.
Ay Hilmi çek git başımdan, sabah sabah işim gücüm var, uğraşamam seninle.
Tamam. Gidelim ama önce sen de soracağım soruyu bil. Baştan uyarıyorum, hileli soru.
Heh.
Giden midir terk eden, kalan mı?
Kalan mı?
<laughs> Ya öyle saçma şey olur mu Derya ya? Hileli soru dedim diye bilemedin sen değil mi? Gidendir terk eden. Kalan nasıl terk etsin? Kalmış zaten. Sonra da garson gelmiş, hesabı istemiş. Bu da böyle bembel oturuyor.
Ne diyorsun be?
<laughs> Demin yukarıda girdim Derya. Kız postayı koydu. Adam nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor görmen lazım ya.
Lan manyak mısın sen? Buna mı gülüyorsun?
Evet. Ya üçer kahve içtiler. 7 TL'den 42 TL yapar. Allah razı olsun. Sen de gül diye anlatıyorum Derya. Gülsene ya.
Hilmi, ya sen nasıl bir adamsın ya? Başkalarının üzüntüsüne sevinilir mi?
Evet, depresyon ilacı fabrikam var benim. El Grandosit. İçen kendini imparator gibi hissediyor. Para kazanıyorum ya. Çalışmak ayıp mı? Hı? Ayıp mı?
Değil. Bak ne güzel söyledin. Bir sürü iş yerim var. Git sen de çalış. Tamam, burası da senin ama bütün gün buradasın canım ha.
Canım mı? Bakayım, canım mıyım ben senin? Anam! Bakayım. Anam! Bakayım. Anam! Sabah Derya benim olsun, 1 milyon borcum olsun demiştim. Gitti güzelim paracıklar, gitti güzelim paracıklar.
Oha! Oha! Canım öyle canım değil. Hödük. Onun olayımmışmış. Ulan sen sabahtan beri kendi çapında bana asılıyor mu?
Evet. Patronunum ben senin. En doğal hakkım. Türk televizyon dizilerinde ve Yeşilçam'da bize böyle öğrettiler Derya.
Ulan duygusuz ayı. Karıya kıza asılacağına acık çocuğunla ilgilen. Çocuğunla.
Ne çocuğu ya? Çocuk, ne çocuk? Sen içimdeki çocuktan mı bahsediyorsun? <laughs> O büyüdü, ergen oldu Derya. VPN'le internette takılıyor geceleri. Alemlerde sekiyor, görmen lazım.
Ben senin içine.
Ne çocuğu ya? Acaba beni hala büyümemiş bir çocuk gibi mi görüyor? Ondan mı bahsetti? Ya bu kadınları bazen anlamak çok zor.
Evet sayın seyirciler. Şu anda orada bir yerde Eda'yı kaçıranlar bizi izliyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Bu nasıl manyakça bir duygu bilmiyorum ama kaçıranlar bunu yapıyor. Kaçıranlar bu programları izliyorlar. Evet Metin, şimdi Eda'yı kaçıranlara söylemek istediğin bir şey var mı? Söyle onlara, onlar utansınlar Metin.
Hangi kamera Orhan abi?
Oradaki kamera Metin, gel.
Bu mu?
Metin, küfür yok sakın.
De küfür etmiyorum, hep yarım kestim de. Bir git. Cümle kurdum, bir git. Bir dur. Biliyorum bunlar hep dünyaya barış ve mutluluk getireceğiz diye bizim başımıza geliyor.
Oğlum öyle bir şey olsa bir kere Şükriye'yi kaçırırlardı. Orası benim yumuşak karnım biliyorsun. Onlar yapmış olamazlar. Kimse üstüne alınmasın.
Ya benim Eda'm dururken senin Şükriye'ni niye kaçırsınlar abicim? Mavi Boncuk filminde Adile Naşit'i mi kaçırıyorlar? Emel Sayın'ı kaçırıyorlar.
Adam karısını niye kaçırsın oğlum bir kere orada?
Bunu mu tartışalım şimdi?
Sen canlı yayında abine çekilme yapıyorsun.
Ya bir dakika beyler, bir dakika. Biraz da ben ulusa sesleneyim. Allah Allah. Sivaslı kardeşlerim, İstanbul'da o kadar çoğuz ki herkes 360 derece şöyle bir çevresinde dönse, gözlerini belirterek şöyle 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 bir kere baksa illaki bir Eda'ya denk gelecek. Haydi kardeşler, ben Emrah. Vaat etmiyorum, yapıyorum. Hadi kız bulunsun, gelin kız olacak, haydi.
Gelin benim nasıl konuşuyor bu ya? Nasıl konuşuyor gelin benim? At şunu dışarı abi. At şunu, at at.
At şunu, at şunu. Hakem miyim ben? Topçu mu o? Bir dakika. Yayına bağlanmak isteyen biri varmış. Eda ile ilgili bilgisi olduğunu söyleyen biri telefon hattımızda şu anda.
Ver bana, ver bana.
Herkese vereceğim, herkese bağlayacağım. Alo, buyurun.
Efendim şimdi size kimsenin bilmediği bir gerçeği anlatacağım. Gerçek Eda Duru 2004 senesinde geçirmiş olduğu bir frikik kazası sonucu hayatını kaybetmiştir. Yerine Yossi Cohen isimli bir iş kadını geçmiştir. Gerçek Eda Duru kimseyi asla terk etmezdi. Oysa bu Yossi Cohen fırsat buldukça eşimizi dostumuzu terk etmektedir. Bu kadar terk edecek ne vardı ki?
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Şimdi kardeşim sen bana geldin de ben karımla birlikte olamıyorum demedin mi? Haysiyetsiz. Es.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hı?
Abi ben reyting olsun diye.
Reyting olur diye onu da öğrendin. Neyse alın şunu hattan, ben de biri bir şey söyleyecek zannettim. İlk kez şimdi sayın seyirciler bir şey söyleyeceğim. Şurada sayın seyirciler programın başından beri nur yüzlü bir amca var ve sürekli söz istiyor.
Verme, verme.
Yok, yok, yok.
Ağzını kırdım, verme. Konuşmasın.
Ondan öğreneceğimiz kim bilir neler vardır Metin.
Hadi bakalım.
Mikrofonu uzatalım amcaya. Ne?
Bir saniye. Şimdi kardeşim sen bu Eda denilen kızla hiç bip, sonrasında mutfakta olsun, kömürlükte olsun bip. He? Yani bana hep oluyor. Sabah uyanırsın yanında kadın, bir postada orada bip.
Lan sen ne adam değil mi? Ne biçim adamsın lan sen? Ne yaşlı adamsın be? Saçından, sakalından, bıyığından utan. Terbiyesiz herif. Kim aldı bunu?
Sen ne yapıyorsun peki?
Reyting yapıyorum lan.
Buna reyting.
Arkadaş ya. Millet dere tepe düz gider. Şerif abi canlı yayında ana avrat düz gitti ya lan.
Ayıp ya.
Yok o kendini bipledi o. Kendi kendini bipledi. Biz bir şey yapmadık. Öyle düz gitmedi yani.
Birilerinin sürekli beni biplemesinden bıktım. Kendi ipimi kendim kesiyorum ulan. Sizin de yapacağınız programı sikeyim.
<laughs> Şerif abi bu sefer de biplemedin.
Ne arada kaçıyor amına bip.
<laughs> Şerif abi bu sefer de yanlış yere bipledin. Görüyor musun? Bak, o kadar küfür yok küfür yok dedik, adamcağız küfür etti. Yani gerçi yarım ağız etti ama etti yani sonuçta. <laughs> Yani yarım ağız.
En sevdiğim olay canlı yayına katılmak. Bu bile moralimi düzeltmedi arkadaş. Bunlar ayrılmadan bana rahat yüzü yok. Arkamda mısın Neşe?
Arkandayım.
Güzel. Arkamda kalmaya devam et. Çünkü bu benle Feyyza arasında. 5 dakikaya dönmezsem de...
Polise mi haber vereyim?
Ne polisi? Direkt hava kuvvetlerine haber ver ya. Gelsinler üstümüzden bombalasınlar bizi. Kızım manyak mısın? 5 dakikaya şu masanın siparişi çıkacak. Dönmezsem sen getir diyecektim. Feyyza, sana bir şey soracağım.
Ha.
Şu tipinle nasıl cesaret ettin de kankam Deniz'le sevgili olmayı becerdin ha? Bir anlatsana bana.
Ne varmış lan benim tipimde? Sen kendi tipine bak. İnsan artı.
Vallahi hiç kendimi övecek halim yok Feyyza. Ben de kadın olsam ancak senin kadar bir şey olurdum. Öyle bu konuda büyük hayallerim, çok büyük beklentilerim yok benim.
Ben halimden oldukça memnunum. Üstelik kendimle de barışığım kanka.
Yapma gözünü seveyim Feyyza. Mahallede dişi denince Sezai bile senden önce akla geliyor. Bu nasıl bir kendinle barışıklıktır arkadaş? Nobel'e başvursan garanti barış ödülünü sana verirler.
Oraya gider bu fizikle Nobel Fizik Ödülünü alır gelirim ben de.
Doğru. Stephen Hawking'den neyin eksik? Sen de alırsın.
Her güzelin bir kusuru vardır. Kimse mükemmel değildir.
Bak bunu kendin için söylediğini aklımın ucundan bile geçirmiyorum. Bunu kankam Deniz için söylediğini farz ediyorum ve sana hak veriyorum. Doğru. Her güzelin bir kusuru vardır. Deniz'in kusuru da sensin.
<laughs> Saçmalamayı kes amık. Biz Deniz'le çok mutluyuz. O beni çok seviyor. Ben de Deniz'i çok seviyorum.
Kız yarın abilerin evlense çolukları çocukları olsa, o çocuklar da halamın bıyığı olsa amcam olurdu lafını ciddiye alsalar sana amca derler ancak. Hala tutmuşsun burada biz Deniz'le birbirimizi seviyoruz diyorsun.
Ne anlatıyorsun ya Kartal? İtler söyledi diye atlar ölsün mü?
Hala at diyor ya. Özgüvenini kıramadık ki elemanın arkadaş. Bu kankam da ne şanssız adammış arkadaş ya. Kaymakam olsa tayini Yalova'ya çıkarmış garibanın diyorum. Kızım Deniz sana fazla. Deniz'in eski kız arkadaşları kendi aralarında topluluklar oluşturuyorlar. Geçen bir kısmı toplanmış kooperatif kurmuş. Daire yapıp satıyorlar. Sen Deniz'i bırak kooperatife gir. En azından bir malın mülkün olur, evin barkın olur.
Ben Deniz'i neden bırakayım lan? Sen iyicene salaklaşmaya başladın Kartal.
Çünkü artık Deniz benim olacak.
Oha!
Öyle değil. Benim senin gibi kötü emellerim, kötü niyetlerim yok. Pislik.
Ulan ben de burada durmuş seni dinliyorum. Seni dinleyeceğime gider evde teybe sesimi kaydeder onu dinlerim. Gerizekalı çek.
Arkadaş aşk gözünü kör etmiş kızın. Ne yaptıysak yaranamadık, ne yaptıysak fayda etmedi ya.
Görüyorsunuz sayın seyirciler ne dramlar yaşanıyor. Şimdi Kim maskeliyim? Maskeli Suavi. Sana telefon varmış.
Bana mı? Alo! Kimsin?
Hattımızda ismini vermek istemeyen bir seyircimiz varmış.
Niye vermek istemeyeyim beyefendi? Gayet veriyorum işte. Şükriye Duru.
Vallahi bir elektrik aldım kendisinden. Bir çay içmek isterim yani. Çağır stüdyoya gelsin Orhan.
Ya Ali kendini rezil etmen gerçekten hiç önemli değil de. Ya sen beni ne hakla rezil ediyorsun ya? Yeter artık bıktım ben yeter. Tükendim.
Aa, hangi Ali'ymiş ki bu? Benim o Ali olduğumu sen nereden çıkardınız?
Ya Ali bütün mahalleye toplu mesaj atmışsın. Televizyona çıkıyorum, televizyona çıkıyorum. İzleyin, izlemeyenin anası yayından kalksın diye. Bana da geldi o mesaj.
Beni tanıdı abisi. Siz başınızın çaresine bakın. Şişt. Hangi kamera Orhan?
Aa oradaki kamera.
Şu mu? Şükriye! Bana bak bana. Bana bak, ha. Sen normalde böyle kelamlar etmezsin. Seni ve dolduruşa getiren o Yiğit Tokerli şerefsizi değil mi? Ben sana yapacağımı biliyorum, dur gel.
Küfür yok.
Al sana 700 verdim. Bunlar uyanınca onlara verirsin.
Bunların astarları nerede?
Ağzına.
Evet. Metin. Emrah. Metin. Kime diyorum ben Metin?
Bir 5 dakika daha.
Kalkın oğlum televizyonun karşısında yatmayın. Geçin yerinize yatın hadi. Koğuş mu lan burası? Uyansanıza.
Abi bize sıra gelmedi bir türlü ya. Kalk lan. Kalksana lan. Pislik. Kalk.
Sivas.
Ha geldik Sivas'a kalk.
Kusura bakma. Pampito'ya ağzımın şöyle akmış.
Evet. Bizim arkadaşlarımız sizin mahalleye gitmişler. Şimdi canlı yayında onları dinleyeceğiz. Alo Merve, duyuyor musun?
Duyuyorum Orhan abi. Evet, Eda'nın kaçırılma olayını mahalleliye soracağız. Sizce Eda'yı kim kaçırdı?
Kaçırılma maçırılma yok kardeşim. Yani Eda bildiğin terk etti Metin'i. Kurtlar mı çekiyoruz canım? Yani her bölüm biri kaçırılsın, biri ölsün.
O zaman bu şüpheli maili nasıl açıklayacaklar? Ha? Gözünü seveyim ya Allah aşkına bir sor ya. Bir sor Allah aşkına ya.
Eda kızımız mahalleden gitmeden önce bana da mail atmış. Anda bak mektup işte. Ne diyor? Turgut abi sen bu mahalledeki tek adam gibi adamsın. Koy koy da koy koy. Yani ben bunları hep duyuyorum ya.
Bana da yazmış.
Bana da yazmış.
Bize de, bize de. Benim okumam yazmam yok. Bana bile atmış. Hesabını sen yap.
Onda benim mail adresim yok. WhatsApp grubumuza atmış. Değişik.
Evet, gördüğünüz gibi Eda bütün mahalleye bir veda maili bırakmış Orhan Bey. Gerçekten büyük incelik. Buradan aktaracaklarımız bu kadar.
Sağ ol Merve. Stüdyodayız tekrar.
Vay arkadaş ya. Sanki şahıs değil, yılbaşı tebriği gönderen banka. Vay be Eda.
Ulan herkese ayrı ayrı mail atmış, ikimize bir tane. Hiç yakıştıramadım Edoşko'ya.
Kalk gidelim kardeşim. Burada bize kumpas var. Orhan Ç dedim lan sana. Yazıklar olsun. Abimin yüzlerini ver.
Utanmaz reyting düşkünü adam.
Evet sayın seyirciler, bir meseleyi daha çözmüş bulunmaktayım.
Evet, şimdi de hattımızda ismini ısrarla vermek isteyen Hamiyet varmış. Evet Hamiyet, seni dinliyoruz.
Orhan Bey abi, kaç programdır oraya çıkmak istiyorum. Bir haftadır Recai'den ses soluk çıkmıyor. Bana Recai'yi bul. Bak evde kimse yok. Buraya eve gelsin.
Al şunu yayından. Al şunu yayından al. Al bana bu sapığı bağlamayın demedim mi size? Bitir programı. Peyniri kaldı mı?
Kaldı Orhan Bey.
Seyirciler hazır mıyız?